Hepinize merhaba dostlar. Bundan bir süre önce video çekmiştim. G T A beşe bir daha güncelleme gelmeyecek diye. Daha doğrusu G T A Online kısmında güncelleme desteği artık kesildi. Bu da artık güncelleme gelmeyecek demek oluyor. Du. Gördüğünüz gibi güncelleme gelmiş. Size karşı ben de mahcup oldum ama resmi bir açıklamaydı. Ben de size o açıklamayı ilettim sonuçta. Kafamdan uydurmamıştım. Kusura bakmayın, hani sizi aldatmak, yanıltmak istemedim. Çünkü ben de aynı şekilde bu saçma durumda karşı karşıyayım. Oyuna bir tane araba, bir tane karakter, iki tane renk koyacağız diye online kısmına bütün düzeni bozuyorlar. Online kısmını hiç beceremediniz abi. Her yer hile dolu. Adam on bin level çatır çatır oynuyor. yirmi level adam bir tane araba almak için hile yaptı diye onu banlıyorsun. yüz bin level adam çatır çatır geziyor. Saçmalık dolu zaten. Online'a kimse girmiyor abi. Sadece kendi arasında işte biz ekiple falan oynuyoruz Discord'da. Bu arada beklerim Discord'da. Anca onun için gerekiyordu. Neyse, konuyu uzatmaya gerek yok. ScriptHook güncellemesi illaki gelecektir abi, merak etmeyin. Ben geldiği zaman kanalda paylaşacağım. Takip ederseniz haberiniz olur. Şöyle bir şey var. ScriptHook güncellemesini ben sadece ScriptHook olarak önceki yaptığım videolarda abi ihtar yedim. Çok garip bir şekilde. Kanal ihtar yedi. Daha doğrusu ihtar demedi. Hani uyarıdır bu dedi. Bir daha yaparsan ihtar vereceğim dedi. Ta üç yıl önceki video ScriptHook'la ilgili ne sıkıntısı varsa artık YouTube'un bilmiyorum. O yüzden direkt size ScriptHook güncellemesi diye video değil, menyoo diye atacağım. Menyoo yüklemesiyle başlayacak yani muhtemelen güncellemeler. Önceki videoları da güncelleyeceğim. Yeni modların sürümleri geldiyse onları da bakarım, eğer çalışıyorsa ya da yeni sürüm geldiyse olmadı onları da yeni video çekeriz. Ama eski videoları falan güncellemek istiyorum açıkçası. Çünkü bazı değinmediğim şeyler de olabiliyor. Yeni sürüm gelmiş oluyor falan filan. Neyse, konuyu çok uzatmaya gerek yok. Şimdilik bu hata böyle kalacak. Ya da ben modları kaldırayım en azından modsuz bir şekilde oynayayım diyorsan bu Dinput D L L'yi sileceksin abi buradan. Bir yere yedekle istersen. Şöyle sildim. Artık oyuna girebilirsen ama hiçbir mod falan olmayacaktır. Bu şekilde online'a girmeni de önermem. Birçok farklı dosya var. Bu sadece story moda girebilmen için. Modsuz, menyosuz tadı tuzu olmuyor bence. ScriptHook güncellemesini beklemek en temiz arkadaşlar. Benim size önerim, bekleyin. Ben de bekleyeceğim. Valla G T A Online'a ne güncelleme geldi hiç bilmiyorum. Gram da merak etmiyorum. Ne gelmiş olabilir yani? Yeni G T A altı haritası falan mı eklediler? Liberty City mi eklediler? Eski haritaları mı eklediler? Oyunu beşe mi katladılar? Kaç megabayt bir güncellemeydi belli bile değil. Bir tane çer çöp bir şeydir kesin. Dandik bir arabaya ne bileyim spoiler falan eklemişlerdir. O bunu bozmuştur. Bırakın abi artık bitti. Tamam, G T A beş bitti abi, artık bundan sonra bir şey getirmeyin. Biz G T A altı istiyoruz. G T A altıya odaklanın siz de. Boş verin burayı. Zaten hile dolu abi. Her şey, bütün crackler mrekler, oyun zaten çökertildi. Sen neyine uğraşıyorsun? Kimse gidip de şark parası verip de para almıyor zaten. Ne, neyine uğraşıyorsun ki hala? Kapat online sunucularını da kapat. Gerek yok. Biz story modda oynayalım abi. Zaten online oynamak isteyen bir şekilde FiveM, MyVM işini götürüyor. Neyse dostlar, videoyu uzatmaya gerek yok. Affınıza sığınıyorum çünkü ben de bilmiyordum. Size bir süre öncesinde böyle bir video yapmıştım. Oyuna bir daha güncelleme gelmeyecek diye. Yapacak bir şey yok. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler olursa yorumlara beklerim gençler. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takipte kalın. Güncellemeler geldikçe çatır çatır yayınlayacağım. Hoşça kalın.